Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı görevini vereceği isimler arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da var. Ama e, İmamoğlu farklı e, her gün farklı farklı illerde geziyor, mitinglere katılıyor. Ancak bu durum İstanbul halkı açısından oldukça rahatsız e, olduğunu e, görebiliyoruz.
Rahatsız edici.
Geçtiğimiz evet geçtiğimiz günlerde semt pazarında e, ziyaret eden İmamoğlu'nu E, vatandaşların tepkisini gördük, ekranlarımızda taşıdık. E, neler söylersiniz bu gelişmelere?
Ben öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum. Bizi izleyen herkese selam ediyorum. Ee, ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapacağımız seçimin hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapmayan bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmayan bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var. Ve bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef ve maalesef iki bin on dokuz yılında görevi aldığı günden bu tarafa kendisine bir takım siyaset merkezlerinin kulağına üflemesiyle sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil başka makamlara geleceksin, seni oraya hazırlıyoruz perspektifi üzerinden İstanbul'u hep arka plana alan, İstanbul'a arkasını dönen bir yaklaşımla bu dört yılı geride bıraktı. Ve sonra kendisi büyük bir hayalle başka bir organizasyon için büyük bir emek ortaya koydu. Koalisyon ortaklarını genişletme gayreti, koalisyona İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını dağıtmak ve parçalamak konusunda önemli, önemli gayretler ortaya koydu. Ama sonra altı Mart'ta başka bir tablo ortaya çıktı ve başka bir tablo sonucunda e, kendi genel başkanı kendi belediye başkanıyla yaptığı yarışı kazandı. Kendi belediye başkanıyla yaptığı kendi genel başkanı kazandı. Ve kendi genel başkanı ona dedi ki sana sus payı olarak Cumhurbaşkanı, hiç bizim literatürümüzde olmayan, daha doğrusu bizim anayasal sistemimizde Cumhurbaşkanı adaylığı seçimi gibi bir şey yok. Böyle bir şey dediler. Seni Cumhurbaşkanı yardımcısı adayısın. Seni Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağız dediler. O gün bugündür zaten İstanbul'u iyice unuttu ve arada sırada İstanbul'u uğrattı. Artık İstanbul'u öyle yabancılaşmış ki e, hatta millet İstanbul'dan koptun diye eleştiri yaptığını herhalde duydu ki e, bir büyük şehirde bir toplantı yapıyor ve toplantı yaptığı yerde e, büyükşehir yönetimiyle toplantı, yönetim kuruluyla toplantı halindeyiz diyor. Bir defa Büyükşehir Belediyesi yönetim kurulu diye bir kavram yok. Bir kavram yok. Bir yönetim sistemi, yönetim hiyerarşisi yok. İkincisi, yönetim kuruluyla beraber dediği yerde bir bakıyorum bir tarafında Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili, bir tarafında İyi Parti'nin grup başkan vekili. Yani e, yönetim kurulu parti grup başkan vekillerinden mi oluyor? Hani siz liyakattiniz, hani sizde partizanlık yoktu falan. Neyse, her şeyleriyle yalan üzerine kurgulanmış, algı üzerine kurgulanmış Ve yalan ve kurguyla, algıyla çözemediklerini de manipülasyonla çözmek için ortaya konmuş yalan siyaseti üzerine toplumu zihinsel ve siyasal değişime uğratacağını zanneden bir metodolojiyle yola gidiyorlar. Şimdi bu sabah bir kanalda konuşuyor. Diyor ki ben diyor sıfır dört yaş annelerine İstanbul Kart'la ilgili bir bedava vereceğim dediğimde çıktı Cumhurbaşkanı dedi ki kimin parasını kime veriyorsun? Vallahi yalan söylüyor. Ya sen o kararı alman için AK Parti'nin yardımına ihtiyacın var. AK Parti meclisten geçirmeseydi o kararı, senin o projeyi yapma imkanın var mıydı? Yani Cumhurbaşkanımızın böyle dediği bir cümleye AK Parti grubu evet der miydi? AK Parti grubu evet dedi. Cumhurbaşkanımızın böyle bir açıklaması yok. Şunu gördüm ben. Özellikle bugün yaşananlara da baktığımızda bir yere varmak için kullanmayacakları hiçbir şey gerçekten hedefe varmak için her yol meşrudur ve her yol meşru olan onlar için her şey yapılabilir. Kutsal yok, değer yok, ilke yok, prensip yok, prensipler yok. Yeter ki bunlar kendilerine göre bir Cumhurbaşkanımıza göre bir karşıtlık kurgusu yapmışlar. Bu karşıtlık kurgusu üzerinden kendilerine bir makam planlaması yapmışlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu açıdan İstanbullular, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sadece masası ve kasası ilgilendiriyor. Masası ve kasası ilgilendiriyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı için İstanbul sadece ve sadece bir kariyer planlama merkezidir. Ve buranın imkanlarıyla, buranın imkanlarıyla işte Anadolu'da mitingler yapıyor. Büyük harcamalar yapıyor. Bakın çok basit bir şey. Şimdi vaktim olmadığı için göstermiyorum. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul'un bugün en temel sorunu nedir? Deprem değil mi? altı Şubat'ta biz çok büyük bir acı yaşadık. Bu altı Şubat'ta yaşadığımız acıya baktığımızda ve herkesin de dile getirdiği İstanbul'da bizim muhtemelen karşılaşacağımız en büyük şey depremle ilgili tedbirler diyoruz değil mi? Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi, eğer burada bulabilirsem size göstereyim. Bu çok trajik bir şeydir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin depreme harcadığı para İstanbul'u dirençleştirmek için, ha burada buldum.
Şurada olabilir Sayın Başkan.
Buldum efendim. Şunu göstereyim bakın. Bu çok önemli. Bunların yönetim tarzını, felsefesini özetleyen şey budur.
iki bin yirmi iki yılı, bunlar resmi rakamlar. Yani benim oturup masada yazdığım rakamlar değil. iki bin yirmi iki yılın, yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin reklama harcadığı para dokuz yüz sekiz milyon. Yani yaklaşık bir milyar. İstanbul'un dirençli kent haline gelmesi için harcadığı para ise altmış üç buçuk milyon. Buyurun.
Çok ciddi rakam.
Buyurun. Şöyle, şöyle bakalım. Bugün bu kent bu anlamda en çok iş vermesi, en çok uğraş vermesi gereken kentin geldiği nokta bu. dört yıl geçmiş. Bakın iki bin yirmi üç yılı bittiğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yaklaşık olarak altı yüz kırk milyar bütçe kullanmış olacak. Ve şimdi ben İstanbullular adına soruyorum. Ey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. iki bin yirmi üç biti, artık şurada altı ayımız kaldı. Değil mi? yedi ay kaldı. yedi ay sonra iki bin yirmi üç yılı bitiyor. Ve sen yedi ay sonra altı yüz geldiğin günden bu tarafa altı yüz kırk milyar bütçe kullanmış olacaksın. Bu altı yüz kırk milyarı nereye kullandın? Yetmedi. Büyükşehir Belediyesi'nin borcunu yaklaşık olarak yirmi sekiz milyardan yüz üç milyara çıkarttın. yüz üç milyara çıkarttın. Nereye yaptın bu borçları? Mesela geçen gün diyor ki biz diyor bir şeyler yapıyoruz depremle ilgili. Kiptaş'ta diyor ki yaklaşık kırk iki milyar para harcadık diyor. Ben şimdi buradan İstanbulluların huzurunda sizin ekranlarınız vasıtasıyla bütün aziz İstanbullulara sormak istiyorum. kırk iki milyar para harcadın ise bu kırk iki milyar Kiptaş'ta kırk iki milyar para harcadın diyor. kırk iki milyar para harcadın ise kırk iki bin tane konut yapmış olman gerekir. Bu kırk iki bin konut nerede? Değil mi? Nerede? Eğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kırk iki bin konut yapmış olsa herhalde duymayan kalmazdı. Onun açılışı için, onun anahtar teslim töreni için dünyada davet etmedi kimse kalmazdı galiba. Nerede? Ha, buradaki şey şu. Aziz milletimize, bütün kardeşlerimize ve bütün İstanbullulara şunu söylemek isterim. Bakın biz AK Parti'yiz. Biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasette yol arkadaşlarıyız. Dava kardeşleriyiz. Biz bugüne kadar aziz milletimize verdiğimiz sözlerin arkasına durarak ve aziz milletimize verdiğimiz sözlerin her birini yerine getirerek ortaya büyük bir emek, büyük bir gayret koyduk. İstanbul'u AK Parti altyapısını bitirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şu anda yapması gereken iki tane temel iş var. Deprem konusunda adım atmak, ulaşım konusunda iyileştirme yapmak. Sen ulaşım konusunda ne demişsin? Bakın burada teker teker sözleri var. Seçimden önce şunları yapacağım. Ben diyor İstanbul'da ulaşımı, trafiği sorun olmaktan çıkartacağım. Yahu İstanbul'da ben az İstanbullulara sormak istiyorum. İstanbul'da ulaşım, trafik sorun olmaktan çıktı mı? Dört yıl bitti.
Çıkmaya geçin. Biz iki bin on yedi yılında dünyada yedinci sıradaydık trafik yoğunluğunda. Şu anda dünyada birinci sıradayız. iki bin on sekiz yılında bizim şehir içi ulaşım hızımız otuz üç kilometreydi. Şu anda yirmi dört kilometreye düştü. Toplu ulaşımdaki, toplu ulaşımdaki, e, yolculuk süremiz kırk dört dakikaydı, şimdi altmış üç dakikaya çıktı. Bırakın, e, çözmeyi, her şeyi geriye giden, her şeyi yok eden, Büyük, Büyükşehir'in borcu beşe katlandı. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi öyle bir noktaya geldi ki yirmi yedi yirmi sekiz yıl sonra artık borçlanamaz noktaya, hiçbir bankadan kredi alamaz noktaya geldi. O da yetmiyormuş gibi Büyükşehir Belediyesi'nin borçları yüzünden artık arsaları haciz yoluyla satılmaya başlandı. İşte size bu Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının, bu C H P zihniyetinin vaat edeceği yönetim budur. İflas. Çünkü bunlar sadece ve sadece laf yaparlar, iş yapmazlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.